Saygıdeğer Üsküdarlı kardeşlerim, 8 yıldır imarı anlatıyoruz. Kentsel dönüşümü anlatıyoruz. İmar hakkımızı anlatıyoruz. Bugün itibariyle anlatma bitti kardeşlerim. Bundan sonraki süreç hisseli olan parsellerde gönüllü dönüşüme kim evet diyorsa gönüllü ifraza devam edeceğiz. 1151 ada Kirazlıtepe ve Mehmet Akif Ersoy. Onlarca parsel var. Parsellerin tamamına yakını ne istiyor? Kirazlıtepe'deki TOKİ'nin haklarını istiyor. Onun için emlak uzmanı diyor ki kim parselinde, özellikle bina sahipleri için söylüyorum, kentsel dönüşümü istiyorsa, müteahhit firmalar ile kat karşılığı anlaşması yapmak istiyorlarsa ve plan gereği konut alanında kalıyorlarsa, en az 1000-1500 metrekare bir araya gelebiliyorlarsa o parselde çalışma yapacağız. Sevgili kardeşlerim, TOKİ'yi beklersiniz. O sizin bileceğiniz iş. 10 yıl, 20 yıl, 30 yıl. Ben buradan dostlarıma, kardeşlerime sesleniyorum. Buradaki imar hakkımız belli. 100 metrekare tapumuza 150-160 metrekare inşaat hakkımız var. Mutlaka kaç daireniz varsa her daire için tapunuzu 100 metrekare yapın derim kardeşlerim. Onun için özellikle bina yoğunluğu olan parsellerde değil, daha çok bina az olup kentsel dönüşümü isteyen kardeşlerimizle ilgili bundan sonra çalışmalar yapacağız. En kolay mahalle Yavuz Türk Mahallesi. Yavuz Türk Mahallemizden başlıyoruz kardeşlerim. Hayırlara vesile kılsın.